Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta GRIOTTEX serverında nasıl pazar kurulur adlı videoyla karşınızdayım. Hadi videomuza geçelim.
Raindrop, drop top, drop top, smoking on cooking the hot pot. Fucking on your bitch, yeah, that, that, that. Cooking up dope in the crock pot.
Öncelikle arkadaşlar şimdi pazar kuramazsınız mesela tam anlamadıysanız şuradan gidip hemen nerede ya bir dakika kentlere gitti. Hemen şu taraftan abi. Abi ben neden buraya geldiysem her neyse. Hemen lobinin doğuş yerine yani şuradan bu tarafa doğru gelip pazar kurulumu buradan detaylı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Burada detaylı bir şekilde yazıyor. Yine durdurup videoyu okuyabilirsiniz buradan. Bu şekilde. Sonrasında en sonunda bir de şu hale alacaktır arkadaşlar pazarınız. Şöyle görüntüsü olacaktır. Şurada işte tıklayıp oyuncular da olacak. Tabii şu an stok yok. Her neyse hemen adımızda pazar kurmayı size göstereyim ilk önce. Ama şuraya şu an çok kasar şey yapmayayım. Hemen şuradan gidelim. Ada panelimize. Şuradan hemen adımızı ışınlanalım arkadaşlar. İlk önce bir dakika hemen bir şey olsun. Tamam. Buradan bilgi olduğu için biraz zor şey oluyor. Arkadaşlar benim adam doğuş yerim burası. Ben burada doğdum. Yani bu taraflar abi yani pazar kuramazsınız. Doğuş yerinize pazar kuramazsınız arkadaşlar. Doğuş yerinizden atıyorum şu kadar bir uzak mesafede olmanız lazım. Şöyle falan böyle bir mesafede. Onu diyeyim. Bu şekilde fener de aynı şekilde arkadaşlar. Feneri mesela ben buraya koymuşum. Bakın o feneri buraya koysaydım çalışmazdı. Neden diye soracak olursanız çünkü ada doğuş yerine yakın olduğu içindir. Şimdi ben zaten şuraya bir shop yapmıştım arkadaşlar. Gördüğünüz market yapmıştım. İlk baştan orada bir göstereyim. İşte dediğim gibi ada doğuş yerinizi şey yapın. Mesela ada doğuş yerinizi şuraya falan çekebilirsiniz. Mesela uzak yerlere çekebilirsiniz. O şekilde kurabilirsiniz. Şimdi hemen pazar kurmayı göstereyim arkadaşlar. Şuradan da hemen bir sandık alalım. Nerede abi sandığımız? Şuradan ben bakayım. Evet. Sandığımızı aldık abi. Sonrasında tabela. Sonrasında satacağımız bir item mesela çim satacağım. Hemen satalım. Şimdi arkadaşlar mesela yine tekrar tekrar söylüyorum. Ada doğuş yerinize uzak olun. Şimdi bunu koyduk lazım bize. İlk başta boş olsun bu şekilde. Sonrasında eğiliyoruz ve basıyoruz. İlk yer boş bırakacağız. Yani ilk yeri direkt şuna basıp geçin. Enter şeyini. İkinci yere fiyat. Üçüncü yerine yani yine enter'la aşağı iniyoruz. Şey ad. Dördüncü yerine de yani bir altına da ıd yazıyor arkadaşlar. Bunu öğrenmek için nasıl yapacağız? Bir dakika. Adedi ilk önce yazacakmışız. Fiyatını sonuna yazacakmışız. İlk önce satacağımız eşyanın adını öğrenmek için arkadaşlar elimize alıyoruz eşyayı, satacağımız eşyayı ve sonrasında da hemen ıd yazıyoruz arkadaşlar. Bu kadar basit. Hemen öğrenelim. Mesela neymiş? 2 2 0. Şimdi İlk önce eğilip tekrar basıyoruz. Buraya ilk ikinci satır işte adet miydi fiyat mıydı unuttum, her neyse. Bir altına şey yine işte adet ya da fiyat. Bir altına da ıt. Neydi ıtımız abi? 2.0 değil mi? Aynen bu şekilde arkadaşlar. Aynen. En üst boş, bir altına kaç adet satacağınız, ikinci yani bir altına da fiyat, en altına da ıt yazacağız arkadaşlar. Sonra mesela bakın burada grass satıyorum. Hemen stok şu an yok mesela arkadaşlar. Tabii şu an kendi pazarına eşya alamazsınız, çıktı. Hemen sana koyduğumuzda eşyamız tamam, alabilirler arkadaşlar. Bu kadar basit. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoya like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.